Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 17 Ocak Salı, İlkim Ablanın podcast kanalına hoş geldiniz. Sizinle aslında Instagram üzerinden konuştuğumda bana birçok spiritüel konu, falla, astrolojiyle alakalı konular danışanlar oldu. Fakat ben bugün size bir abla tavsiyesi vererek sizi de hayatınızı da kararınızı da kalbinizi de bitirecek çarpık ilişkiler hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü benim bir ablam yoktu, bana akıl gösteren, bana akıl veren olmadı. Fakat sizin bir ablanız var ve deneyimlediğim üçüncü kişiler sebebiyle biten, üçüncü kişiler sebebiyle ne olduğu belirsiz olan ilişkiler hakkında sizlere tavsiye vermek istiyorum. Şimdi bu üçgen ilişkiler aile sebebiyle, taraflardan birinin sevgilisi olması sebebiyle, taraflardan birinin bitiremediği bir ilişkisi olması sebebiyle, taraflardan iki kişinin aslında hayatında bir insan yokken üçüncü kişilerin girmesi sebebiyle noktalanabiliyor, değişebiliyor. Hayatta herkesin başına her şey gelebiliyor. Fakat sizi uyarmak istiyorum ki arkadaşlar, eğer hayatınıza birini almak istiyorsanız, birine ait hissetmek istiyorsanız, birine sahip olmak istiyorsanız, her ne yaparsanız yapın, o kişinin kalbinde, aklında, ruhunda bir insan varsa onu söküp atamazsınız. Maalesef yapabileceğiniz tek şey, edebileceğiniz tek konum onun hayatında zaten hali hazırda karalanmış bir sayfanın üzerine ekstradan mürekkep damlatmak olur. Yani bir insanın sevgilisi varken bitiremediği bir ilişki varsa siz de eklenirseniz o ilişkinin yara bandı olursunuz. İlişkim kötü gidiyor, ayrılacağım, bitireceğim, kalbimde aklımda yeri yok diyebilir. Bunları demesi çok normal. Bunları demesi zaten sizi kazanmak için kurduğu argümanlarla alakalı. Bir ilişkinin bitmesini istiyorsa bir insan, inanın yani siz de kendinizden biliyorsunuzdur. Kimse kimseye zorla tutulmaz. Kimse kimseyle zorla bir ilişki içerisinde olamaz. Bitirmek isteyen insan bitirir arkadaşlar. Kimisi var bana yazıyor, evlenmiş, boşanmış, eşinden boşanacak ama beni sevdiğini söylüyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu değil. Boşanmak isteyen boşanır. O zaman dünyada kimse boşanmazdı. Hiçbir anne baba ayrılmazdı. Bitirmek isteyen insanlar bitirirler arkadaşlar. Bunun bahanesi çocuk, bunun bahanesi karşı tarafın çok üzüleceği, bunun bahanesi çarpık ilişkiler sebebiyle vebal almak istememesi olamaz. Bir insan nasıl hali hazırda hayatında bir insan varken bir insanla ilişki kurmak istiyorsa ve bunu ayrılacağım, boşanacağım, bitireceğim diyerek yapıyorsa aynı vicdan rahatlığı diğer ilişkiyi bitirirken de olmak zorunda. Kendinize de yazık edersiniz bu ilişki uğruna, karşı tarafa da yazık edersiniz. Daha ki elde kalır bir de masum olan üçüncü kişi. Hatta nasıl olur biliyor musunuz? İlkim ablanızdan size bir yaşanmış tecrübe tavsiyesi. Birinin hayatında bir insan vardır ve şunu söyler size: İlişkim kötü gidiyor. Ben bu ilişkiyi noktalamak istiyorum ve bu ilişkinin noktalanması sebebiyle seninle temiz bir sayfa açmak istiyorum. Tamam, çok güzel, ilişki başladı, ilişki devam ediyor. Fakat onun o çarpık ilişkisi kötü gidiyor olsa dahi sizin varlığınız sayesinde sizinle duyduğu heyecan, sizin sayenizde enerjisinin frekansının değişmesi, sizin yanınızda yaşadığı vicdan rahatlığı sebebiyle Bu sefer hali hazırda kötü giden ilişkisine yaşayacağı vicdan yükü, yaşayacağı o hatanın bilinci, yaşayacağı o özlem sebebiyle hali hazırda kötü giden ilişkisini de onarmaya başlar. Bu karşı tarafın sevgilisi olsa dahi böyledir. Karşı taraf evli olsa dahi böyledir. Karşı tarafın hayatında kim olursa olsun bu böyledir. O yüzden bir insanın hayatında birileri varsa ve bunu bitiremiyorsa lütfen hayatına herhangi bir şekilde dahil olup onun ilişkisindeki yara bandı olmayın. Yarın bir gün yara iyileşir, kabuk atar, düşen yara bandı siz olursunuz. O yüzden karşı tarafın medeni durumu tamamen bekar, bitmiş, artık özgür olmadan herhangi bir ilişkiye başlamayın. Bir abla tavsiyesidir bu. Peki karşı tarafın ailesi problemliyse, atıyorum kendisi normal, bekar, hiç hayatında bir ilişkisi olmayan bir insan fakat annesi, babası, ailesindeki bireyler kendisinin hayatında problem yaratıyor. Sizi istemiyor, kendisi için uygun gördükleri başka bir insan var. Bu durumda, bu pozisyonda ne yapmanız lazım? Kendi ilişki sağlığınız ve bireysel sağlığınız için. Bir abla tavsiyesi yaşanmış bir deneyim olarak tekrardan bunu da size ileteyim. Arkadaşlar, bir insan bir insanı istiyorsa eğer, Leyla ile Mecnun'dur, Romeo ile Juliet'tir, bunları bir kenara koyarak bir insanı doğduğu andan itibaren o güne kadar yetiştirmiş o kişiyi değiştiremezsiniz. Bir insanın hafızasındaki anne figürünü değiştiremezsiniz. Baba, kardeş, abla bunlar bir yana ama karşı cins için söylüyorum. Nasıl kadınlar karşı taraf erkekteki anne argümanını değiştiremezse erkekler de kadının kafasındaki babayı değiştiremezler. Son sözü her zaman aslında anne ile babalar söylerler. Çünkü biriniz hayatına son bir senedir, son 2 senedir dahilken biriniz doğduğu andan beri adamın hayatında. O yüzden yapabileceğiniz en güzel şey, bir ilişki artık evlilik yoluna gidiyorsa veya bir ilişki artık inşa edilmiş ve temellerinden artık kat çıkılacaksa oturup kendi kendinize düşünmek. Bu adam beni istiyor mu? İstiyor. Bu adam benim için bir şeyler değiştirmeye hazır mı? Hazır. Fakat bu adam benim için vazgeçtikleri sebebiyle yarın bir gün aşkı, tutkusu, merakı noktalandığında annesi, babası, kardeşi ve benim için sildiği diğer insanlara karşı hissedeceği vicdan yükü bizim ilişkimizi temellerinden sarsabilir mi? Arkadaşlar, ilişkiyi yükseltirken, geliştirirken değil, temellerini atarken lütfen çok dikkatli olmaya çalışın. Bu bir evlilik de olsa, bu bir iş ilişkisi de olsa, bu bir herhangi sevgililik de olsa, eğer adamın ailesinden annesi, babası, kardeşi hiç fark etmeksizin ama onun çocukluğundan yetişkinliğine kadar hayatına dahil olmuş olan herhangi bir kişi dahi sizi istemiyorsa, içinize sinmiyorsa ve içlerine siz sinmiyorsanız lütfen bu ilişkiyi temelinden kurmayın. Çünkü sizinle uyuyan insanın bile rüyasını bilemezsiniz. O insanın vicdanını bilemezsiniz. Siz çok iyi olsanız dahi yarın bir gün sizin sebebinizle yapmış olduğu tercihler onun vicdanını zorlayabilir. Kaldı ki üçüncüye geçelim bir abla tavsiyesinde.
Diyelim ki bu sefer karşı tarafın hayatında kimse yok. Karşı tarafın ailesi sizi kabul ediyor, sizi seviyor, sizi onaylıyor. Fakat sizin aklınız veya kalbiniz bir başkasında takılı kaldı. İlişkiye devam etmeseniz dahi. Peki bu durumda ne yapmanız gerek? İlkim ablanın bir yaşanmış tecrübesi tavsiyesine göre sizle paylaşmam gereken durum nedir? Diyelim ki birini tanıyorsunuz, biriyle bir kahve içtiniz ve durumlar harika. Fakat ona baktığınızda eski anılarınız canlanıyor. Onunla kahve içtiğinizde, onunla uyuduğunuzda, onunla uyandığınızda, onunla bir yere gittiğinizde sürekli eski sevgilinizi, eski ilişkinizi düşünüyorsunuz. Bu durumda bunu nasıl atlatmanız lazım? Arkadaşlar, kendinize ve karşı tarafa yazık etmemek için benim size birincil tavsiyem şudur. Bir ilişki bittiğinde aslında bir evin içi dağılmışa benzer. Birlikte inşa ettiğiniz, birlikte girdiğiniz o evin içinden taraflardan biri hırgür çıkartarak ya da ilişkiyi medeni bir şekilde sonlandırarak bitirmiş olsa dahi artık o odanın içindeki birlikte kurduğunuz eşyalar, yani anılar, birlikte aştığınız duvarlar, yani travmalar, birlikte paylaştığınız şarkılar, müzikler, deneyimler ve enerjiler o odanın içini çoktan dağıtmış olacak ve kim o odadan ayrılırsa, yani kim ilişkiyi bitirirse artık odayı toplamak, duvarları tekrar onarmak ve evdeki eşyaları tek tek ayıklamak diğer tarafa kalır. İkili ilişkiler bir şekilde biter. Kimisi bakarsın odayı aynı anda terk ederler ama kimisi bakarsınız odada yalnız başınıza kalmışsınız. Peki bu durumda ne yapılması lazım? Arkadaşlar, odayı toplamadan, yani yalnız başınıza kalarak bazı travmaları, bazı anıları, bazı birikmiş duyguları aşmadan, kendi kendinizi tedavi etmeden hayatınıza bir insan sokmaya çalışırsanız şayet hali hazırda dağılmış, hali hazırda onarılmamış bir odaya yeni bir misafir ağırlamış olursunuz. Kırık eşyalar üzerinde yemek yer, aynen pis bir odada tertemiz bir ilişkiyi yürütmeye çalışırsınız. Bu karşı taraf için de eziyet olmasına rağmen sizin için çok daha büyük bir vicdan yüküdür. Çünkü kalbinizden çıkan kişi kalbinizde ağır hasarlar bırakmışken siz daha onarılmamış bir kalple yeni bir insanı sevmeye çalışırsınız ve benim size bir abla tavsiyem, yaralı bir kalple iyileşmeye çalışan bir ilişkiyi kurtarmak, yaralı bir kalbi onarmaktan çok daha zordur. Hem yine kendinize yazık edersiniz, hem bir önceki ilişkinin son temellerini sarsarsınız, hem de karşı tarafta geri dönülmez travmalar bırakmış olabilirsiniz. Nasıl karşı tarafın hali hazırda bir başkasını seviyorken, bir başkasını düşünüyorken sizinle ilişki kurması sizin çok zorunuza gidecekse, aynı şekilde sizin bunu yapmanıza karşı tarafta çok ağır hasarlar bırakabilir. Peki burada ablanın tavsiyesi nedir diye baktığımda, bir süre ilişki nasıl bitmiş olursa olsun o odanın içinde oturun. O anıları düşünün. O anıların sizde bıraktığı etkiler, bir daha dinleyemeyeceğiniz şarkılar, bir daha deneyimlemek istemediğiniz tecrübeleri bir ayıklayın.
Sonrasında hayatınıza yeni birini almanın arifesinde şunu düşünün. Benim hayatıma aldığım yeni bir insan, odama sokacağım, tekrardan onardığım duvarları kirleteceğim ya da tekrardan bu odanın içinde yeni eşyalarla birlikte yaşayacağım bu insan, bir önceki insanın gölgesinden, bıraktıklarından, bendeki travmalarından yarattığım bir karakter mi? Yoksa ben bu travmalardan, ben bu hatalardan, ben bu kırgınlıklardan yeni bir ben yarattım ve bu bambaşka bağımsız bir insan mı? Aslında farkında olmadan babadan itibaren ya da ata karmalarımızdan itibaren o kadar yanlış tercihler yapıyoruz ki babadan kaçmak, babayı bulmak arasında gittiğimiz yolda o kadar çok sağa sola sapıyoruz ki fark etmeden bu da karşımıza kötü ilişki tecrübeleri olarak çıkıyor. Yani farkında olmadan babanıza çok benzeyen, babanıza potansiyel olarak dönüşebilecek ya da babanızı çok seviyorsanız babanıza hiç benzemeyen bir karakterle baş başa kalabilirsiniz. O yüzden eğer aranızda bir problem yoksa, hatta problem sizdeyse yine bir abla tavsiyesi olarak lütfen oturun ve düşünün. Ben kimi arıyorum? Ben nasıl bir insan hayatıma davet etmek istiyorum ve ben davet edeceğim bu insanı evimde, odamda, kalbimde yani ağırlarken ona ne gibi hizmetler sunabilirim? Arkadaşlar, ikili ilişkilerde üçüncü kişiler aşılır. Aileler aşılır. Zaman bekletilir, takvimler döner. O iki insan birbirinin kaderindeyse mutlaka birbirlerini bulurlar. Fakat siz aranızdaki problemleri halletmeden, kendinizi iyileştirmeden, karşı taraf henüz iyi değilken, ameliyat masasında yatarken yürümeye çalışırsanız, birlikte yaşamaya çalışırsanız o odadaki eşyalar da, o odada, içindeki sizler de mutlaka ve mutlaka sarsılmış temeller sebebiyle bir depreme kurban giderek maalesef ikiniz de birbirinizin hayatında ağır ve kalıcı hasarlar yaratırsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şayet farklı konularda bir abla tavsiyesi almak isterseniz sizi Instagram hesabımdan DM kutumda bekliyorum.